Annene söylerken yanında olmamı ister misin?
Neyi söylerken?
Ya işte konağı ve şirketi kahramana vereceksin ya.
Ben kahramana bir şey vermiyorum ki. Hele bu konağı ona hiç vermiyorum. Sen bunu nereden çıkardın?
Nereden mi çıkardım? E yani her şeyi verirsin ya da cesedi ihbar ederim dedi ya adam Sancar.
Buyursun etsin. Hapis hapis gider yatarım.
Bir dur orada Sancar Efe. Sen hapse girme diye biz onca zorlukları aşmışız. Sen bir konaktan mı vazgeçemeyeceksin?
Nare.
Ne Nare? Ben sana anlatamadım galiba. Kızım babasız büyüsün istemiyorum.
Ya ben de istemiyorum, ben de istemiyorum ama elim kolum bağlandı görmüyor mu?
Ya işte kahramanın istediklerini verirsen sorun kalmayacak. Asıl sen bunu görmüyor musun?
Ya diyem ki verdim. Diyem ki verdim, lafta bile vermem ama hadi diyem ki konağa verdim. Hisse misse anlaştım kahramanla. Sahra'yı ne yapacağız? Gemileri yakmış görmüyor musun? Bana bugün silah çekti. Ayağa kalkınca beni ihbar etmeyecek mi polise? Hapse girmemek için ne yapayım? Onu abisinin üstüne mi gömem?
Loki'yi Sahra öldürmüş.
Ne?
Kahramanın elindeki koz buymuş.
Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş lan? Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş lan? Bu nasıl iş ya? Ha?
Yani işte o kız seni öyle kolay kolay ihbar edemez. Hem zaten biz konuştuk onunla. İkna oldu gibi sanki. Eğer ikna olmasa bile zaten yaralı. Telefonu da yok, oradan çıkamaz. Eğer sen de kahramanla anlaşırsan... hani cesedi ortadan kaldırırız, tehlikede gitmiş olur.
Nare. Konağı vermem. Bu konak bize miras. Mirasımıza 100 yıl sonra kavuşmuşken, anam beslem olarak girdiği konağın efe kadını olmuşken anamı buradan çıkartamam. Ailemizden biri bu konaktan çıkacaksa o kim biliyor musun? Kızımız Melek. Vaktiyle gelin olur çıkar buradan.
Ama sen hapisteyken göremeyeceksin ki onun gelin olduğunu.
Nare etme bak gözünü seveyim.
Sancar bak, ben sana emanet ettiğim yüzüklerimi bir gün geri almak istiyorum. Ya ben şu kapıdan gelin olup girmek istiyorum. Eğer sen gidersen ben nasıl yaralarımı sarıp gelin olacağım? Daha da yaralanacağım, anlasana.
Tamam. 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 Böyle işim var ya. Hay ben böyle işim var ya. Tamam. Ben gidem kahramanla bir konuşam, bir orta yol bulmaya çalışacağım. Anlaştık mı? Yeter.
Ya konakta ısrar ederse?
Veremem. Anam hasta. Doktor ameliyat diyor biliyor musun? Konağın gittiğini duyarsa anam ameliyat olamadan ölür.
Oğlunun gittiğini duyarsa yaşar mı?
Nare'nin koltuğuydu bu. Melek'le Nare hep bu koltukta otururdu.
Ben bilmeden buraya.
Ne kadar oturdu ki bu koltukta? Ne kadar kaldı bu hastanede?
Hastam hakkında konuşmam ben, söyledi sana. Nare hakkında sor.
Türkçe ondan mı öğrendin?
Evet.
Sana Türkçe öğretecek kadar uzun kaldı demek. Bak yalan söyleme, rahibesin sen.
Bana Türkçe öğretecek kadar uzun zamandır arkadaşız biz. Burada ne kadar kaldı cevap yok.
Kızım burada doğmuş. O burada doğum yapmış. Bir akıl hastanesinde. Peki neden?
Ben de 18 yaşında babasız bir çocuğa hamile kalsam akıl hastanesine düşerdim.
Peki o zaman bana şunu söyle. Biz ayrıldıktan bir sene sonra, Hıdrellez'de Mayıs ayında ben Montenegro'ya gittim. Orada bana İsviçre'de zengin bir Türk'le tanıştı, onunla beraber yaşıyor dediler. Aradım telefonu, bir adam açtı. Onun da sesini duydum. Kim o aşkım dedi. 8 yıl önce. Mayıs ayında Hıdrellez'de. O burada mıydı, çıkmış mıydı? Benim bunu gerçekten bilmem lazım.
Otello biliyorsan.
Otello? Otello kim? Bir de Otello mu var? İsviçre zengin Türk etmedi, bir de gavur mu? Tamam sakinim, anlat. Kim bu Otello?
Sen. Otello sen.
Ben?
Shakespeare duydun.
Duydum.
Otello bir Shakespeare hikayesi. Tiyatro. Aa, sizin orada adı neydi? Arabin İntikami.
Ya baştan söylesene şunu, sabahtan beri dellendim burada.
Iago da öyle demiş. Neydi? Zehir. Şüphe zehirlidir. Bir kere insanın kanına girdi mi, kükürt ocağı gibi yanıp tutuşturur.
Iago kim?
Kötü adam. Ben anlatacak sana hikayeyi.
Bir masalda ben anlatayım diyorsun ha? Güzel.
Dinle. Otello, Osmanlı'ya karşı savaşan mağripli bir komutan. Bir Venedik tacirinin güzel kızına aşık olur. Otello zenci. Kız bembeyaz, pamuk gibi.
Pamuk gibi mi?
Ya, Otello kara bir demir. Desdemona beyaz bir pamuk.
Peki o pamuk, o Karademir'i seviyor muymuş?
Seviyor. Hem de çok seviyor. Ama Otello hiç anlamıyor niye seviyor.
Kavuşuyorlar mı?
Evet. Evleniyorlar. Çok mutlular. Ama Otello'nun bir çavuşu var. Adı Iago. Çok kötü adam. Otello'nun zayıf taraflarını biliyor. Kıskançlığı ve şüpheyi biliyor.
Ne yapıyor ki?
Iago, Otello'ya, "Karın seni aldatıyor" diyor. Otello da Iago'ya inanıyor.
Bir lafla mı inanıyor?
Nein. Beyaz bir mendille. Desdemona'nın bembeyaz bir mendili var. Iago o mendili alıyor, başka bir erkeğin odasına bırakıyor. Otello da o mendili buluyor. Iago'ya inanıyor.
Sonra ne oluyor?
Karısını öldürüyor. Kendisi de intihar ediyor.
Beyaz mendil yüzünden. Karısını mı öldürüyor? Beyaz mendil yüzünden.
Niye? Sen de kırmızı bir kuşak yüzünden Nare'yi ölüme sürüklemedin mi?
Çivi mi oynuyor onlar? İnşaatlardan çivi toplamıştık, hatırlıyor musun?
Baba!
Babam. Ah.
Baba, sen ağlıyor musun? Kurtuldun, niye ağlıyorsun?
Vay. Ben siz çivi ha?
Hem de bizim çivilerle.
Nasıl sizin çivilerle? Sizin mi bu çiviler?
Hı hı. Biz babanla küçükken toplamıştık bu çivileri.
Oynayalım mı? Hem Zehra da çok güzel oynuyor. Oynayalım mı?
Ama Zehra beni hep yenerdi ya.
Kızını da yeniyorum şimdi.
Ay gel ben bir seni öpeyim ya. Oh.
Anne, ayağına ne oldu senin, topallıyorsun?
Bir şey olmadı anneciğim. İncittim. Bakalım kızımla takım olduğumuzda da beni yenecek misin?
Hadi bakalım.
Saldırıyorum, senin haberin var mıydı?
He, gördüm ya toyda. Sonra Yahya da anlattı.
Saldırganları tutan Necdet'miş. Ben peşine bayağı adam taktım. Polis de peşinde zaten. Ama sen köylere haber sal. Dağdaki yörüklere falan. Oraya giderse haberimiz olsun.
Kendi kendine mi yapmış? Yoksa
Menekşe'nin haberi var mıydı? Ya da o mu istedi diye soruyorsan... Bilmiyorum Karuk. Bilmiyorum.
ne yaparsın öyleyse? Boşar mısın?
Boşarım. Boşarım.
Ey. Zaten nikahın da duruyor aracı kuşla.
Kerim'den olma, Halise'den doğma Sancar Bey'i kendi arzunla eş olarak kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Teşekkür ederim. Siz Sancar Bey, Güven'den olma, Ülkü Hanım'dan doğma Nare Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Ediyor musunuz?
Ediyorum.
Siz şahitler, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz. Ediyoruz ya.
Allah şehadetinizi kabul eylesin. Ben de dinimizin bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah nikahınızı mübarek eylesin. Buyurun duaya. Amin. Allahümme inni uridu en üceddidel imane ve nikaha tecdiden bi kavlik. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Saçma sapan konuşma. Yıllar geçti, nikah mı kalır?
Allah'ın alnına yazdığı kadın. Ebediyet takvimle ölçülü mü efendim?
Oğlum ben dümdüz bir adamım lan. Öyle sırlı sırlı cümleler kurma. Geliyor. Sonra sinirleniyorum.
He, biliyoruz. Acemisisin her bir sırrın. Hiçbir şeye de inanasın gelmiyor. Efendim, sen kuşkuya düşünce acımasız oluyorsun. Acımasız oldukça da kuşkuya düşüyorsun. Yumurtayla tavuk misali. Emme bir Allah'a inanacaksın, bir de onun alnına yazdığı kadına. İnanmazsan sevdana, sevdan sır olur sana.
Babam. Gel biraz konuşalım mı?
Sancar. Bak sakin sakin konuşacağız, tamam mı?
Hı hı. Sakin, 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 sakin.
Dokunmayacaksın, söz verdin.
Ben sana dedim. Gelmeyelim dedim, boğarım dedim.
Ya gelmeseydin. Seni çağıran oldu mu? Gelmeseydin.
Allah Allah. Seni buraya tek başına gönderecektim. Başka derdin? İyi tamam, çal kapıyı, bir şey yapmayacağım.
Sancar, Sancar, Sancar söz vermiştin. Lütfen Sancar. Sancar, ya Sancar söz vermiştin. Dur. Lütfen.
İyi tamam. Tamam.
Sen nasılsın? Saldırıya uğramışsın. İyi misin?
Bak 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 laflara bak. Sanki bilsem bir halt edeceğim.
Baba ya, senin derdin ne? Sancar'dan bir dünya para aldım bizim peşimizi bırakmak için. Senin derdin ne?
Kızın sana bir soru soruyor, cevap versene. Senin benimle derdin ne ha? İşin gücün yok mu?
Yok. Benim bir işim gücüm yok. Senin yüzünden azledildiğimden beri benim bir işim yok. Bundan sonra tek işim sensin yarıcının oğlu.
Sancar yüzünden mi?
Ne diyorsun lan sen?
Asıl senin derdin ne ha? Benim aleyhime tanıklık etmesi için Tibor'a neden para verdin? Ben paramı aldım, torunumu verdim, peşini bıraktım. Ha? Senin derdin ne? Neden benim itibarımı iki paralık etmek için bu kadar uğraştın?
Manyak mısın lan sen? Bana ne senin itibarından? Ben tanımam Tibor Mibor.
Baba Sancar hiçbir şey yapmadı. Ben zaten Sancar'a Tibor'la ilgili hiçbir şey söylemedim. Babamın kumar borcu var dedim sadece.
Seni kim dolduruyor? Karadağ'dan Meleği yurt dışına çıkartacağımızı biliyordun. Polisle geldin. Kuklacın kim senin? Bizden biri mi? Kimden alıyorsun o bilgileri?
Yarın mahkemede tutuklanacaksın ya. Hapiste bol bol düşünürüz.
Bak hala mahkeme diyor. Hala tutuklanma diyor. Seni ben şikayet etmedim, hala mahkeme diyorsun. Benim yüzümden elçilikten atılmadın, tamam mı? Kumar borcu yüzünden atıldın. Tamam mı? Hala laga luga ediyorsun.
Ya Sancar sen beni düşünmüyorsan bari kızını düşün. 30 yıl seni mi beklesin?
Gidelim buradan yoksa katil olacağım. Hesap hesap sorma şu herife.
Her zaman suçsuz insanları harcıyorsun. Her zaman.
Bana Tibor'u elçiliğe bu herifin gönderdiğini söylemiştin.
Bana öyle söyledi. İnanmıyorsan aç telefonu Tibor'a sor.